İnternetle ilgili yapmış olduğumuz düzenleme tamamıyla kişilik haklarının korunmasına ve özel hayatın gizliliğinin korunmasına yöneliktir. Şu anda yine bizim yapmış olduğumuz bu düzenleme ile mevcut mahkeme kararıyla kapanan internet sitelerinin birçoğu açılacak. Nasıl açılacak peki bu? Şu anki uygulama tamamıyla internet sitesinin kapatılmasına yönelik. Ama bizim yapmış olduğumuz düzenleme, yeni düzenleme bizatihi e, suç teşkil eden, özel hayatın gizliliğini içeren bölümün kapanmasını sağlayacak. Yani sadece bir sayfa kapanacak. Dolayısıyla insan, internete herhangi bir şekilde yasak getirilmesi, sansür uygulanması gibi bir husus söz konusu değil. Peki süreç nasıl işleyecek? Eğer kişilik haklarının ihlali söz konusu ise bir hakaret, bir iftira, bir yalan haber, bu gibi hususlarda kişi doğrudan mahkemeye başvurabilecek. Mahkeme yirmi dört saat içerisinde duruşma yapmaksızın kararını verecek ve bu karar yine sivil bir inisiyatif olan Erişim Sağlayıcıları Birliği'ne mahkeme tarafından gönderilecek. Ve Erişim Sağlayıcıları Birliği de o sayfanın eğer mahkeme engellenmesine karar vermişse engelleyecek. Yani bu süreçte devletin hiçbir kurumu yer almamaktadır. Ne T İ B Başkanlığı, ne B T K, ne de bakanlık bu süreçte yer almamaktadır. Kiş, kişilik haklarının ihlalinde süreçte üç aşama var. Birincisi kişi, kişi mahkemeye başvuruyor. İkincisi mahkeme, üçüncüsü ise Erişim Sağlayıcılar Birliği. Yani kişi, mahkeme ve Erişim Sağlayıcılar Birliği arasında e, cereyan eden bir hadise. Özel hak, özel hayatın gizliliğine yönelik ise herhangi bir video, herhangi bir kaset, kendi ailesine yönelik, kendi şahsına yönelik uygun olmayan bir takım görüntüler söz konusu ise bu kez o kişi Telekomünikasyon İletim Başkanlığı'na, İletişim Başkanlığı'na başvuruyor. İletişim Başkanlığı ise o kişinin kimlik bilgilerinin doğruluğundan emin olduktan sonra Erişim Sağlayıcıları Birliği'ne gönderiyor. Erişim Sağlayıcıları Birliği geçici olarak dört saat içerisinde o erişimi engelliyor. Ancak yine bu kişi mahkemeye başvurup mahkemenin de kırk sekiz saat içerisinde karar vermesiyle bu karar Erişim Sağlayıcıları Birliği tarafından uygulamaya konuluyor. Eğer mahkeme e, bu video veya kaseti özel hayatın gizliliğine yönelik internette yer alan hususu e, kaldırılmasını istemiş ise Erişim Sağlayıcılar Birliği geçici olarak yapmış olduğu uygulamaya devam edecek. Eğer yayının devamını istiyorsa mahkeme, Erişim Sağlayıcılar Birliği yayının devamını karar verecek ve o bölüm açılacak. Dolayısıyla burada hiçbir şekilde kişilik haklarının ihlali, özel hayatın gizliliğinin ihlali e, gibi hususlar tamamıyla pratik bir şekilde çözüme kavuşmuş olacak. Bir başka husus, yine dile getirilen bir başka husus, özellikle fişlemeye yönelik olarak. İşte vatandaşlarımız fişlenecek şeklinde açıklamalarda bulunuyor. Bu kesinlikle doğru değildir. Sadece ve sadece saklanacak olan kesim trafik bilgileridir. Trafik bilgilerinden kasıt nedir? Bir örnek vermek gerekirse bir mektubun zarfının üzerindeki bilgiler nedir? Kime gönderildiği, adresi ve nereye gönderildiği. Sadece bu bilgiler yer alacak. Yoksa içerikle ilgili herhangi bir husus kesinlikle kayıt altına alınmayacak. Ve bunu yapacak olan da devletin kurumları değil, bizatihi yer sağlayıcılar olacak. Bunun uygulamaları Avrupa Birliği'nde var. Dünyanın tüm gelişmiş ülkelerinde var. Hatta ve hatta Avrupa Birliği'nin bir direktifi şunu söylüyor. Diyor ki trafik bilgileri altı aydan iki yıla kadar saklanabilir. Hatta bu süre daha da uzatılabilir şeklinde Avrupa Birliği'nin bir direktifi var. Bunu uygulayan ülkeler var. Örneğin Hollanda. Şu anda trafik bilgilerinin saklanması söz konusu. Mobil telefonlarınızı düşünün. Cep telefonlarını. Şu anda siz cep telefonunuzda bir yeri aradığınız takdirde kimi aradığınız o ilgili servis sağlayıcısı tarafından, mobil hizmet sağlayıcısı tarafından kayıt altına alıyor, alınıyor şu anda zaten. Ve siz ayın sonunda faturanızı istediğinizde, ben faturamın detayını görmek istiyorum dediğinizde e, o şirket size hangi telefon numarasını aradığınızı, ne kadar süre konuştuğunuzu bildiriyor. İnternet içinde aynı durum söz konusu, farklı bir durum söz konusu değil. E, hele hele bunu, e, bu yeni düzenlemeyi işte İran'daki, Çin'deki düzenlemelere benzetmek, aynı veya benzer düzenlemelerin olduğunu söylemek kesinlikle yanlıştır. Kesinlikle doğru değil. E, dolayısıyla bu arkadaşlarımızın e, yeni düzenlemeye çok daha dikkatli bakmalarını e, tavsiye ediyorum. Oradaki uygulamalar tamamıyla internet sitesini doğrudan kapatmaya yönelik uygulamalar. Biz e, sürecin hiçbir aşamasında yargıyı bertaraf edici bir işleme e, tabi tutmuyoruz. E, sadece ve sadece şunu söyleyeyim. Özel hayatın gizliliğinde eğer telafi edilmesi mümkün olmayan Herhangi bir görüntü var ise, örneğin işte eşinizin e, uygunsuz vaziyetteki bir e, görüntüsü, yasal olmayan bir şekilde bu çekilmiş ise ve internet ortamına aktarılmış ise, bu gibi durumlarda, çünkü kişinin mağduriyeti son derece önemli, yapılması gereken şey şu: T İ B Başkanlığı erişimi engelleyecek ama T İ B Başkanlığı'nın erişimi engellemesi demek, erişimi engellemesi demek mahkeme yolları kapalıdır demek değildir. Elbette mahkemeye başvurulması halinde mahkemenin de erişimin engellenmesinin uygun olmadığını ifade etmesi halinde o erişim de açılacaktır. Teşekkür ediyorum.
Hemen çekiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, sağ olun.